Herkese merhaba. Bugün Meguiars detay çantasını göstereceğim. Hani boyutları açısından ve fikir vermesi açısından. Çantanın tabi orijinal olup olmadığını bilmiyorum. Çünkü çok sayıda replikası üretildi ama büyük ihtimalle bu orijinal değil. Burada çünkü Meguiars şeyi yok, logosu. Fermuarlarda. Ama hani yine de çanta çanta sonuçta. Bu şekilde bir ön bölmesi var. İçine bunlar sığıyor. Şöyle. Aplikatörler. Burası cırt cırttı. Bunun dışında çantanın altında da bagajı sabitlemek için cırtı var. Ne kadar tutuyor bilmiyorum havuz olduğu için. Ve bir de bu bölmesi var. İçine görüldüğü gibi bayağı şey sığıyor. Boyutları yaklaşık otuz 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 santim civarında. Şöyle biraz şişiyor bir karışım benim yirmi santimden fazla. yirmi iki yirmi üç santim. Böyle otuz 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 genel bunlar standart oluyor. Şimdi içine sığanları gösteriyorum. Teker teker. Bezler, eldiven, fırça, aplikatör ve bu. Bunlar sığdı. İçi de bu şekilde ve burada da bir fileli bölmesi var. Hani malzemesi idare eder. Müthiş kaliteli bir şey değil ama kötü de değil. Ayrıca bir de şöyle tutacağı var. Bu şekilde uzun dönem yorumlarımı sonrasında videonun altına bırakırım. Şimdilik ilk izlenimler güzel.